Saldırganlar 40 milyon kişinin kart bilgilerini ele geçirdi. Ben Austin'im Eliza'yım. Dead Security adlı bir siber güvenlik girişiminin CEO'su ve kurucu ortağıyım. Tüm tedarik zincirinin sağlamlaştırıldığından emin olmak için, daha büyük şirketlere tedarik sağlayan her büyüklükteki tedarikçiyle çalışıyoruz. Bazen bunu daha büyük şirketler grubu adına yapıyoruz, bazen de sadece daha küçük tedarikçiler adına yapıyoruz. Yani tedarik zinciri saldırısı tam olarak adından anlaşılacağı gibi bir şey. Bu, kendilerini savunabilecek kapasiteye sahip çok daha büyük şirketlere ulaşmaya çalışmanın bir yöntemidir, ancak küçük şirketler bunu yapamayabilir. Örneğin, bir sinema zincirini ele alalım, her yerde pankartları ve logoları olacak. Her mağazada aynı patlamış mısır makinesi olacak. Aynı kasalar, aynı kart makineleri, hatta filmlerin gösterildiği tuvalleri tedarik eden aynı şirket bile olacak. Belirli bir standarda uymaları gerekiyor. Bunu yapabilmek için tedarikçi ilişkileri kurmaları gerekiyor. Örneğin, proje sektörü belirli bir satıcı tarafından geliştirilip kendilerine satılıyor diyelim. Kasalar ve kartlı ödeme makineleri muhtemelen bir finans şirketinden ödünç alınacak ve iş yaptıkları tüm bu şirketler tedarik zincirlerinin bir parçası haline gelecek. Mesela şu projektörü ele alalım. Bir yerde yapılacak bu, o yüzden ben de onu yapacağım. Daha sonra bu makine bir distribütöre satılır. Daha sonra bunu bir dağıtımcı aracılığıyla satın alacaklar. Yani uygulanabilir saldırı üsleri olan birçok farklı uç nokta var. Yani tüm bu küçük tedarik şirketleri, saldırının asıl amacı olan büyük müşteriye kıyasla kendilerini savunmak için çok daha az fona ve kabiliyete sahip olacaklar. Saldırganların, başka işletmeler tarafından kullanılacak bir yazılımı tehlikeye atmasının yollarından biri, yazılım geliştiricilerinin sistemlerine girerek geliştirme ortamını tehlikeye atmaktır. Kötü amaçlı kodlar yazılıma enjekte ediliyor ve daha sonra diğer şirketlerin ağlarına ulaşarak onların ağlarının da tehlikeye girmesine neden oluyor. Target, Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir perakendeci tabanına sahiptir. Büyük mağazalarına klima üniteleri tedarik eden bir tedarikçileri vardı. Özellikle söz konusu tedarikçinin bilgileri bir kimlik avı e-postası yoluyla tehlikeye atıldı. Saldırganlar, bu kişilerin müşterilerine ulaşmayı başardılar, en dikkat çeken müşterileri ise Target'tı. Mağazalarda bulunan klima ünitelerini izleyebilmek için, bu klima ünitelerine belirli bir düzeyde uzaktan erişim sağlamaları gerekiyordu. Ne yazık ki bu üniteler mağazalardaki diğer her şeyle aynı ağda tutuluyordu. Saldırganlar tedarikçiye ulaşmayı başardı.
Hedefe ulaşıp başka neye erişebileceklerini görmek onların nihai amacı değildi. Satış noktasındaki cihazlara erişim sağlamayı başardılar. Yani bunlar kasalar ve kart makineleri, kötü amaçlı yazılımlar enjekte ediyor ve bu makinelerin hafızasından kart bilgilerini çekiyor. Sadece bir şirkete saldırarak 40 milyon kişinin kart bilgilerini ele geçirdiklerini düşünüyorum. Ve eminim ki bu, Target'ın milyon yıl düşünse bile bu tür bir tedarikçinin tehlikeye atılacağını düşüneceği bir tedarikçi değildi. Ve eminim ki tedarikçilerin kendileri hedef değildi, hedeftiler ve sadece hizmet verdikleri kişiler yüzünden hedef haline geldiler. Yani haberlerde duyduğunuz saldırıların yaklaşık %80'ine karşı basit hijyen önlemleriyle savunma yapmak mümkün. Dolayısıyla sistemlerinizin yazılımsal veya donanımsal olarak güncel olduğundan emin olmalı, saldırı yüzeyinizi sınırlandırmalısınız. Dolayısıyla eğer bir şeyin internette bulunması gerekmiyorsa, onu internete koymayın. Şifrelerinizin denetimini yaptırın. Karmaşık olduklarından emin olun. İki faktörlü kimlik doğrulamanın etkin olduğundan emin olun. Katılanların ayrılma süreci gibi hareket etmesini sağlayın. Birisi ayrılırsa, o kişinin bilgilerini silin. Birisi şirket içinde başka bir yere taşınırsa, teknik olarak sahip olduğu ayrıcalıkları elinden alıp, ona sadece o rol için özel olarak ayrıcalıklar verdiğinizden emin olun. Evet, çalışanlarınız organizasyonunuzun en zayıf halkası olabilir. Uygun şekilde eğitilirlerse en güçlü bile olabilirler. Önümüzdeki 4 yıl içerisinde 75 milyardan fazla IoT cihazı kullanıyor olacağız.